Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine markette ses yapıyoruz.
Hayır Betül Sena, ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapıyoruz?
En sevdiğiniz 5 ürünü koyacaksınız, tamam mı?
İlk önce sen verir misin sevdiğin?
Tamam, önce sevmediklerinizi koyalım, sonra en çok sevdiğiniz 5 ürünü koyacağız, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Hadi o zaman başlayalım mı?
Evet.
Cubur bölümünde, tamam mı? Abur cubur bölümünde en sevmedikleriniz, abur cubur bölümünde yine en sevdikleriniz olarak değerlendireceğiz, tamam mı?
Tamam.
Betül, bizim arabamız burada Betül Sena, Esila'nın arabası da orada. Hadi bakalım, başta en sevmediğiniz 5 tane abur cubur seçiyoruz, tamam mı? Bakalım Betül, en sevmediğin. Bunu sevmiyor musun?
Seviyorum.
Hadi ikinci ürün olarak ne? Esila, sen seçtin mi en sevmediğin birinci ürün? Ne bu? Çubuk krakeri sevmiyor musun?
Bunu sevmiyorum.
Tamam, onu koy bir tane olarak. Betül Sena, sen ikinci olarak en sevmediğin ne var? Gofret mi? Bizim bence bunu seversin. Sevmez misin?
Sevmiyorum.
Sevmiyorsun. Tamam, daha böyle farklı şeyler seçelim.
Bunu da. Bu seviyorum.
Neler var neler. Bakalım.
Bunu da seviyorum. Ben de bunu sevmiyorum.
Bence Betül Sena bunu sevmez. Bunu sevmezsin bence. Esra, sana bakayım.
Ben de onu sevmiyorum.
Tamam. Betül Sena. Tamam, 4 oldu en sevmediklerin. Bir tane daha koyuyoruz.
1, 2, 3, 4.
Esra, sen de aynı şekilde.
Ben bir tane.
Betül Sena mesela bunu seviyor musun? Gel bakalım Betül.
Ben sevmiyorum bunu.
Evet, Betül Sena eti puf sevmiyor arkadaşlar.
Sevmiyorum. Ama bunu seviyorum.
Tamam. Tamam, sevmediğini koy.
Zaten bu var diyor.
Evet. Tamam. Şimdi de en sevdiklerin. Esra, sen de bitirdin mi?
Ama ben daha bunu sevmiyorum.
Tamam. 5 tane, 5 tane anneciğim.
Bir de bu.
Bunu koy geri. Heh.
Bir tane kaldı benim. Bu da bu.
Tamam. Şimdi
En sevdiğim.
de en sevdikleriniz. 5 tane ama, tamam mı? 5 tane en sevdikleriniz. Geri geri gidiyoruz.
Tane de
Neler var buralarda? Sadece bu bölümden seçiyoruz, tamam mı arkadaşlar?
bence seviyorum.
Evet Betül Sena, en sevdiğin.
Patlayan şeker.
Bakabilir miyim?
Patlayan.
Evet.
Patlayan şeker.
Tamam. Şunları bu tarafa ayıralım.
Ben bunu hiç yemedim.
Yemediysen bence tadını bilmiyorsundur.
Ben biliyorum.
Tamam. Bakabilir miyim? Esila, bakabilir miyim?
Ama
Bu da neymiş böyle?
bunlar sevmiyorum.
Acılı mı bu?
Evet.
Oo, çok farklı bir şey. Yeni gelmiş galiba.
Bu ne?
Betül Sena. Hadi.
Bir tanesini çek.
Betül Sena 2 tane seçti.
Bir tane.
İki tane seçtin anneciğim.
Ben de şöyle bir tane jelibon seviyorum.
Evet, pizzalı jelibon. Betül Sena hadi bakalım.
Ben jelibon seçmeyeceğim.
Bence Betül Sena sen bunu çok seviyorsun.
Ama ben jelibon seçmeyeceğim.
Tamam, sen bence bunu çok seviyorsun.
Evet.
Üçüncü bu olsun mu?
Onu artık sevmiyorum. Çok seviyorum Dido.
Tamam, bir tane Dido. Bak ama Esila abla 3 tane seçti. Hadi bakalım.
Hadi go.
Tamam, bir tane biskolata tarzı.
Bunlar da bingo.
Evet. Başka? Aa.
Ben bir tane.
Tamam. Betül Sena bitirdi.
Ben bunu seviyorum.
Evet, Esila Gong'u çok seviyor.
Ay ben bunu seviyorum.
5 tane olmadı mı?
Evet.
1, 2, 3, 4, 5.
Anne.
O zaman bunu...
Ya da ben bunu istemiyorum.
Tamam.
Ben bir de Doritos seviyorum.
Tamam, bir tane Doritos olacak. Gelin kendine. Heh. Ama Betül Sena bunu seçmiştin. O zaman bunu bırakalım, onu seç.
Tamam.
Tamam. Bunu bırak. Tamam mı?
Tamam.
5 tane oldu mu?
Haydi.
2, 3, 4 oldu Betül Sena.
Evet mi?
Evet. Bir tanesini bıraktın galiba. <gasps> Bak burada ne varmış.
Ben onu istemiyorum. Ben bunu evet.
Tamam mı Esila senin? Tamam, Esila'nın hazır, tamam. Tamam. Betül Sena da 5 oldu.
Bunlar sevmedikleri, bunlar sevdiklerim.
Tamam, aferin. Güzel şeyler seçtiniz. O zaman şimdi nereye gidiyoruz?
Ama sevdiklerimi gerçekten alıyoruz. Sevmediklerimi almıyoruz.
Evet, sevdiklerinizi alıyoruz, sevmediklerinizi bırakıyoruz, tamam mı?
Tamam. Tamam. 4, 1, 2, 3, 4, 5.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz Betül Sena? Biz kasaya giderken arkadaşlarına ne demek istersin?
Abone olmayı, tintine basmayı unutmayın. Bay bay.